Hikayemizin adı Küçük Dost ve Sevimli Kediler. Bir gün küçük Ömer Faruk Mekke'nin dar sokaklarında oynarken köşe başında kedilerle çevrili bir adam gördü. Adamın yüzü aydınlık, bakışları şefkat doluydu. Kediler kucağına çıkıyor, etrafında dolaşıyor, sanki onunla konuşuyorlardı. Meraklı gözlerle yaklaşan Ömer Faruk sordu. Amcacığım, bu kadar çok kedi neden senin yanındalar? Senin etrafından hiç ayrılmıyorlar. Adam gülümsedi ve dedi ki, Benim adım Ebu Hureyre. İnsanlar bana bu ismi verdiler. Çünkü kedileri çok severim. Onlar Allah'ın bize emaneti, küçük dostlarımızdır. Ömer Faruk şaşırmıştı. Ben de kedileri seviyorum ama bazen insanlar onlara kızıyor, bazen de aç kalıyorlar. Ebu Hureyre yanındaki kedilerden birini kucağına aldı. Şefkatle okşadı. Yavrum, hayvanlara merhamet eden aslında kendi kalbini güzelleştirir. Onlar da bizim gibi acıkır, susar, sevilmek ister. Kim bir hayvana iyilik ederse Allah da onun kalbine huzur verir. Tam o sırada minik bir kedi miyavlamaya başladı. Ebu Hureyre cebinden biraz yiyecek çıkardı. Yere koydu. Kediler hemen koşarak yemeğe üşüştüler. Ömer Faruk heyecanla koşup küçük bir kap buldu. İçine su doldurdu. Kedilerden biri suyu görünce hemen yanına geldi ve kana kana içti. Ebu Hureyre gülümseyerek Ömer Faruk'a baktı. Gördün mü? Sen de onlara su verdin. İşte şimdi senin kalbindeki ışık parladı. Merhamet insanın en güzel süsüdür. O günden sonra Ömer Faruk'un hayatı değişti. Evden çıkarken küçük bir kapla su taşımayı alışkanlık haline getirdi. Sokakta gördüğü kediler onun yanına koşuyor, miyavlayarak selam veriyorlardı. Bir gün arkadaşlarıyla oynarken yerde aç bir yavru kedi buldular. Arkadaşlarından bazıları kediye yaklaşmak istemedi. Bırak gitsin, ne işimiz var onunla, dediler. Ama Ömer Faruk onlara Ebu Hureyre'nin öğrettiklerini anlattı.
Hayvanlara merhamet etmek kalbimizi güzelleştirir. Onlara yardım edersek biz de mutlu oluruz. Arkadaşları başta anlamasa da Ömer Faruk'un cesaretiyle birlikte kediye yiyecek verdiler. O an herkesin içi sevinçle doldu. Akşam olduğunda Ömer Faruk gökyüzüne baktı. Yıldızlar pırıl pırıl parlıyordu. İçinden şöyle geçirdi. Benim kalbimdeki ışık da kedilerle birlikte parlıyor. Ve o günden sonra Mekke'nin sokaklarında hep iki dost dolaştı. Biri kedileriyle tanınan Ebu Hureyre, diğeri de merhametli kalbiyle parlayan küçük çocuk Ömer Faruk.